dört yüz gramlık kütlece yüzde yirmilik X nitrat tuzu hazırlamak için kaç gram su kullanılmalıdır? A üç yüz seksen, B üç yüz altmış, C üç yüz yirmi, D üç yüz, E iki yüz elli. Öncelikle böyle soru gördüğünüzde arkadaşlar dört yüz gramlık kütlece yüzde yirmilik diyorsa, size özellikle dört yüz gramlık olan çözeltiyi verdiyse ve yüzde yirmisini istiyorsa lütfen yüzde yirmisini bulup önce çözünen miktarını bulalım. dört yüz çarpı yüzde yirmi demek yirmi bölü yüzdür. Buradan sadeleştiğinde burası dört gelir. dört kere ikiden seksen gram çözünen maddem var demektir. Yani çözünen maddem nedir? Çözünen tuz. seksen grammış. E, bana diyor ki kaç gram su kullanılmalı? Çözeltimi biliyorum ben. Çözeltim dört yüz gramdı. dört yüz gram çözeltiden çözünen tuzum belli. seksen gramı tuzlu. Geriye kalan da benim için nedir? Sudur. Cevabımız Ceyhan. T santigrat derecede yirmi gram suda en fazla dört gram X tuzu çözülmektedir. Buna göre saf X katısının aynı sıcaklıktaki çözünürlüğü kaç gram bölü yüz gram sudur? Şimdi arkadaşlar yirmi gram suda demiş. Özellikle en fazla dört gram X çözünüyormuş. X çözünüyor. Bana yüz gram suyu soruyor. O zaman yüz gramı ne kadar? yüz yirminin beş katı bakın. O zaman burada da beş katı olacak. Yani X'im yirmi olacak arkadaşlar. Cevabımız Bursa. Kütlece yüzde otuzluk iki yüz gram ve yüzde kırklık yüz gram sodyum klorür çözeltileri tamamen karıştırılıyor. Buna göre oluşan çözeltinin kütlece yüzde derişimi aşağıdakilerden hangisinde doğru olarak verilmiştir? Şimdi arkadaşlar A'ya on altı virgül altı demiş, B otuz üç virgül üç, C kırk beş, D altmış altı virgül altı, E seksen. Buna göre şimdi öncelikle bize yüzde ve kütle verilen sorularda kullanmamız gereken bir formül vardı arkadaşlar. Birincinin yüzdesi çarpı kütlesi artı ikincinin yüzdesi çarpı kütlesi eşittir. Yüzde son M son diye ifade ediyorduk hatırlarsınız ki. Birincinin yüzdesi otuz arkadaşlar, kütlesi iki yüz gramdır. Artı ikincinin yüzdesi kırk, kütlesi yüz gramdır. Ve bana yüzde son derişimi istiyor. M son dediğim kütleleri toplamayı da iki yüz artı yüzden üç yüz olacak biliyorsunuz ki. O zaman burası altı bin olur. Artı burası da dört bin olur. Burası da yüzde son çarpı üç yüz arkadaşlar. Her tarafı üç yüze bölersem bakın altı bin, dört bin daha on bin, on bin bölü üç yüzden şuradan hemen on bin bölü üç yüz. Sıfırları götürürsem iki sıfırım yüz bölü üçten otuz üç virgül üç gelir. Cevabım Bursa. yüz mililitre etil alkolün yüz mililitre saf suda çözülmesiyle hazırlanan çözeltinin yüzde M bölü M cinsinden derişimi aşağıdakilerden hangisinde doğru verilmiştir arkadaşlar? Yani kütlece olduğunu anlayabildim istediği sorunun. De, e, suyun öz kütlesi bir gram bölü mililitre, etanolün öz kütlesi de sıfır virgül sekiz gram bölü mililitredir. A'ya on sekiz vermiş, B yirmi altı, C otuz üç virgül üç, D kırk dört virgül dört, E altmış iki. Şimdi bu tarz sorularda arkadaşlar hemen kendimize geliyoruz. Şuradan bana yüz mililitre etil alkol olduğunu vermiş. Yani hacmi vermiş. E, suyun da hacmini vermiş. E, ben öz kütlelerini de biliyorum. O zaman ben etil alkol için öz kütle formülünü hatırlayayım. M bölü V'yi de hatırlarsınız ki. E, o zaman etil alkolün bakın sıfır virgül sekiz yoğunluğu, hacmi baktığımda yüz mililitre burada ve M'i istiyor, yani kütleyi istiyor arkadaşlar. Bulabilir miyim? Evet, buradan seksen olduğunu bulabilirim. seksen gram geliyor çözünen etil alkol. Çözünen diyelim. E, devam ediyorum. E, şimdi ben arkadaşlar yüz mililitre saf su vermişti. O zaman e, suyun öz kütlesini bulalım. Bakın M bölü V yapalım. O zaman suyun öz kütlesi buradan bir eşittir. Hacmimiz arkadaşlar buradan e, zaten e, yüz mililitre saf su olduğunu söylemişti. O zaman yüz diye yazıyoruz. E, benim suyumun kütlesi o zaman bakın yüz gram oluyor. yüz gram çözücü olduğunu burayı anlayabiliyorum. Buraya geldiğimde öyleyse şimdi yüzdece bulalım. Çözünenin kütlesi bölü M çözünen bölü M çözelti diyorum. Çözelti kütlesi çarpı yüz arkadaşlar. O zaman baktığımda çözünenin kütlesi seksen. Çözelti dediğim hem yüz, çözücü ve çözünenin toplamı yüz seksen çarpı yüz olur burası. Buradan arkadaşlar hemen sekiz bin bölü yüz seksen olduğunu görebilirim. Sadeleştirme yaptım. Ee, burada ikiye böldüm dört yüz, ikiye böldüm dokuz. Buradan da gelebilecek değerimi kırk dört virgül dört arkadaşlar dedik yüzdemiz. Cevabımız Denizli kabul edilir. Kütlece yüzde altmışlık şekerli su çözeltisinden yüz elli gram su bulunmaktadır. Buna göre çözeltinin kütlesi kaçtır? A yedi yüz elli, B beş yüz, C dört yüz elli, D dört yüz, E üç yüz yetmiş beş. Şimdi öncelikle arkadaşlar bizim e, biliyorsunuz ki yüzdece formülümüz vardı ve bu formülü şu şekilde yazıyorduk. Şimdi biz kütlece şekerli suyun yüzdesini biliyoruz. Suyun miktarını biliyoruz. E, tamam, kütlece yüzdeden yola çıkacak olursak yüzdece buraya yazılıyordu. M çözünenin kütlesi bölü çözelti kütlesi çarpı yüzdü. Şimdi çözünenin kütlesi arkadaşlar bilinmiyor. Çünkü e, asıl oradan merak ediyoruz. Çözeltinin kütlesine gidebilirim. Şimdi yüzdeyi vermiş. Yüzden benim altmış. Bakın. Eşittir. Çözünen kütleyi bilmiyorum. X diyeyim. E, suyum var altta. Demek ki X burada yine var çözünen olarak. Bir de suyum var. Tamam. Böyle bir denklem. Bir de çarpı yüz formülden geliyordu. O zaman hemen şu sıfırla bu sıfırı gönderirsem içler dışlar yaptığımda altı x artı yüz elli çarpı altıdan dokuz yüz gelir. Şurası.
Ve arkadaşlar x ile de onu çarparsam on x gelir. Bakın karşıya atarsam altı x'i on x'in yanına, o zaman orası dört x olur. dört x eşittir dokuz yüz. X her tarafı dörde böl. dokuz yüz bölü dört. Burada iki yüz yirmi beş gram çözünen olduğunu görebilirim. Peki benim çözeltim demek x artı yüz elli idi. Bir de çözücü vardı. E, iki yüz yirmi beş çözünen madde miktarım şeker. E, bir de yüz elli var. Su topladığımda bakın üç yüz yetmiş beş gram olduğunu görebiliyoruz değil mi? Cevabımız Edirne. Kütlece yüzde otuzluk ve kütlece yüzde altmışlık X tuzu çözeltileri hangi oranda karıştırılırsa oluşan çözelti kütlece yüzde kırklık olur. Şimdi arkadaşlar bu soruda da öncelikle şöyle e, hemen yazalım. Yüzdeleri verilmiş fakat kütleleri bilmiyorum ve son yüzdeyi de vermiş. O zaman yerine yazabilirim aslında. Birincinin yüzdesi artı kütlesi formülü vardı. İkincinin yüzdesi çarpı kütlesi eşittir yüzde son m son diye bir formülümüz vardı hatırlıyorsunuz ki. Birincinin yüzdesi otuzdur. Kütlesine M bir diyelim. İkincinin yüzdesi altmıştır. Kütlesine M iki diyelim arkadaşlar. Yüzde son olarak kırk olduğunu söylemiş. M son dediğim M bir artı M iki arkadaşlar. Peki burası bakın otuz M bir'dir. Artı altmış M iki'dir. E, kırkı içeriye dağıtar, dağıtırsam arkadaşlar kırk M bir. Burası artı kırk M iki olur. E, ve otuzu karşıya atalım. kırkın yanına M bir'leri bir tarafa, M iki'leri bir tarafa toplayalım. kırk M bir eksi otuz M bir'den burası on M bir gelir. Bakın burası da M iki'yi de diğer tarafa atarsak altmış eksi kırktan yirmi M iki gelir. Buraya her tarafı ona bölersem bakın arkadaşlar hemen M bir bölü M iki yani oran iki olur. Cevabımız Adana. Kütlece yüzde kırklık üç yüz gram potasyum bromür çözeltisine elli gram potasyum bromür katısı ve yüz elli gram saf su ilave ediliyor. Buna göre oluşan çözeltinin kütlece yüzde derişimi aşağıdakilerden hangisinde doğru olarak verilmiştir? Arkadaşlar şimdi e, A'yı on yedi vermiş, B'yi yirmi beş, C otuz dört, D kırk iki, E elli dört verilmiş. Peki şimdi arkadaşlar önce kütlece yüzde kırklık üç yüz gram potasyum bromür çözeltisi dediği için ben üç yüz gramın yüzde kırkını bir almak istiyorum özellikle. Bakın hemen e, üç yüz gramın, üç yüz gramın şöyle üç yüz gram potasyum bromür çözeltisinin yüzde kırkını alalım öncelikle. yüzde kırk demek kırk bölü yüz demektir arkadaşlar. Bakın iki sıfırlarım gitti. Buradan yüz yirmi gram çözünen potasyum bromür katım oldu. Peki e, burada bana diyor ki bunun üzerine elli gram potasyum bromür daha ilave edelim. Bir de yüz elli gram saf su ilave edelim. <laughs> Oluşan çözeltinin kütlece yüzde derişimi ne olsun diyor. Şimdi arkadaşlar yüzdece dedik. Öncelikle çözünenin kütlesi Bölü çözelti kütlesi dedik. Çözelti kütlesi çarpı yüz formülümüzdü. Hemen arkadaşlar e, bakın çözünenin kütlesi benim yüz yirmi gram potasyum olduğunu gördüm az önce. yüz yirmi gram, tamam, buldum. E şimdi ben arkadaşlar buna elli gram daha katı ilave edersem, özellikle burası elli çözünen grubuna giriyor. Yukarıya yazacağım. Daha sonra da aşağıya çözeltiğinde hem çözücü hem çözüneni yazıyordum. O zaman üç yüz gram çözeltim vardı. Üzerine elli gram tuz yazıyorum. Bir de yüz elli gram da saf su ilave etmiştim. Onu da yazıyorum. Çarpı yüz diyorum. Bakın arkadaşlar buradan yüz yetmiş geliyor. Ee, üç yüz elli, yüz elli daha beş yüz de buradan geliyor. E çarpı yüzüm vardı bir de. Sıfırlarım giderse burada yüz yetmiş bölü beş yüzde otuz dört olur arkadaşlar. yüzde otuz dört. Cevabımız Ceyhan'dır. Bir atmosfer basınç altında birer litrelik saf su bulunduran kaplardan birine bir mol X katısı, diğerine ise bir mol Y katısı maddesi ilave edilip çözünüyor. Oluşan çözeltilerden X çözeltisinin kaynama noktasındaki artış Y çözeltisindeki artışın iki katı olduğuna göre ifadelerinden hangileri doğrudur? Birinci öncül X yemek tuzu, sodyum klorür, Y glikoz, e, şeker olabilir. iki. Her iki çözeltide sıfır santigrat dereceden daha düşük sıcaklıkta donar. üç. X çözeltisine bir miktar saf su ilave edildiğinde kaynama noktaları eşit olabilir diyor. Peki arkadaşlar şimdi baktığımda birer litrelik saf su bulunduran kaplardan birinde bakın iki kapta da birer litrelik saf suyum var. Şurada, burada da birer litrelik saf suyum var. Peki burada şimdi öncelikle bir mol X katısı, diğerine ise bir mol Y katısı. Buna bir mol X ilave ediliyormuş katı olarak. Buna da bir mol, bir mol Y katısı ilave ediliyormuş. Şimdi bana diyor ki X çözeltisinin kaynama noktasındaki artış Y çözeltisinin iki katı olduğuna göre, kaynama noktası iki katı olduğuna göre demek ki burada X miktarım daha fazla. Ee, burada miktar daha fazla. X'in kütle X gram diyelim. Y'den daha fazla. Çünkü e, uçucu olmayan katı ne kadar fazla olursa kaynama noktası o kadar yüksek olacak. Peki hangisi doğrudur demişti. X tuz, Y şeker olabilir mi? Evet, biri e, bakın arkadaşlar iyonlara ayrışabilir. Diğeri de moleküler çözünür. E, kütle olarak olabilir yani. E, ve moleküler çözünen de e, birinde moleküler çözünüyordu. Diğerinde de iyonların ayrışıyor demiştik. İkinci, her iki çözeltide de sıfır santigrat dereceden daha düşük sıcaklıkta donar.
Evet, aslında saf su var içlerinde. E, miktarca ne kadar hani e, fazla birinde olsa da arkadaşlar her iki çözelti sıfır santigrat dereceden daha düşük sıcaklıkta donar. E, ikisinde de katı var. Donma noktası düşer çünkü. üç. X çözeltisine bir miktar saf su ilave edildiğinde kaynama noktaları eşit olabilir. Şimdi arkadaşlar e, X miktarım burada daha fazlaydı. Ben e, özellikle X çözeltisine bir miktar saf su ilave edersem seyreltirim ve seyrelttiğimde kaynama noktaları artık diğeriyle eşitlenebilir. O zaman cevabımız Edirne olabilir. Bir miktar saf suda M gram sodyum klorür çözülmüştür. Buna göre oluşan çözeltisine ait niceliklerden hangileri saf suya göre daha yüksek değerlidir? bir. Elektrik iletkenliği, iki. Kütle, üç. Kaynama noktası diye söylenmiş. Ee, peki burada şimdi arkadaşlar bir miktar saf suda M gram sodyum klorür katısının çözündüğünü biliyorum. Peki burada arkadaşlar saf suya göre daha yüksek olmasını istiyorum. Peki elektrik iletkenliğim. Şimdi su, suyun elektrik iletkenliğini düşündüğümüzde içerisine katı ilave ettiğimde elektrik iletkenliği bir kere artar arkadaşlar. Bu fazla olur. Yine niceliklerden hangileri saf suya göre daha yüksektense kütle de olur. Çünkü katı ilave ediyorum, kütlesi değişiyor. üçe bakıyorum arkadaşlar. Kaynama noktası. Kaynama noktası yine ne yapıyor? Uçucu olmayan bir katı eklediğim için kaynama noktası yükselir. Cevabım Edirne olur. Yukarıdaki olaylardan hangileri suyun kaynama noktasının yükseltmek amacıyla içinde başka bir madde çözmeye örnek olarak verilebilir? Şimdi arkadaşlar birinci öncülümde araçların radyatör sularına antifriz konması. E, bu bizim özellikle de e, kaynama noktasını yükseltmek amacıyla içinde başka bir madde çözmek e, için örnek verilmeden önce bu donma noktasını daha çok etkileyecek. O yüzden bunu alamam. iki. Yemeğin düdüklü tencerede pişirilmesi. Pardon arkadaşlar, burada donma noktası düşüyor fakat kaynama noktasının arttığını unuttuk. Kaynama noktası artıyor. Kaynama noktasını yükseltmek amacıyla demişti zaten. O zaman alabiliyorum. Yemeğin düdüklü tencerede pişirilmesi. Yemeğin düdüklü tencerede pişirilmesi aslında arkadaşlar e, basınçla alakalı bir durum oluşacağı için bunu alamam. Tam olarak kaynama noktasıyla alakalı olmuyor. Ee, daha doğrusu yüksek basınçta kaynama noktası artıyor deniliyor. Kaynama noktası artıyor fakat içinde başka bir madde çözmeye örnek olarak veremem. O yüzden alamıyorum. Kaynamakta olan makarna suyuna tuz ilavesi. Evet, içine başka bir madde ilave ediyorum ve bu buhar basıncını düşürüyor, kaynamayı artırıyordu. O zaman cevabım Ceyhan olur arkadaşlar.